Merhaba. Bu bölümümüzde binlerce yıllık bir felsefeye, Konfüçyanizme dalıyoruz. Amacı ne mi? Toplumu daha iyi, daha uyumlu bir yer haline getirmek. Hadi gelin, koca bir imparatorluğu şekillendiren bu fikirlerin özüne birlikte inelim. Şimdi gelin en baştan şu can alıcı soruyu soralım. Bir toplum paramparça olurken onu ayakta tutan şey ne olabilir? Bu öyle boş bir soru değil, biliyor musunuz? Bu soru Konfüçyüs'ün bizzat yaşadığı, hayatını ve tüm felsefesini şekillendiren acı bir gerçeğin ta kendisiydi. Her şeyin başladığı yere, yani Konfüçyüs'ün bu fikirlere kafa yorduğu o çalkantılı döneme, Antik Çin'e bir yolculuk yapalım. Şunu anlamak çok önemli. Konfüçyüs'ün felsefesi öyle durup dururken ortaya çıkmadı. Tam tersine Zhou Hanedanlığı'nın gücünü kaybettiği, beylerin sürekli birbiriyle savaştığı korkunç bir kaos döneminin tam ortasına doğdu. Yani onun bütün öğretileri etrafındaki bu çöküşe verilmiş doğrudan bir cevaptı aslında. Peki, bu karmaşanın ortasında çıkıp bende çözüm var diyen bu adam kimdi? Gelin şimdi tarihin en etkili düşünürlerinden biriyle, yani Üstad Kung ile tanışalım. Bakın burası çok önemli. Konfüçyüs kendini ilahi bir figür, bir peygamber gibi görmüyordu. Hayır, o bir öğretmendi ve son derece pratik bir görevi vardı. Bozulmuş olan toplumu onarmak. Bu yüzden ömrünün 15 yılını eyalet eyalet gezip vizyonunu hayata geçirecek doğru lideri arayarak geçirdi. Konfüçyüs bu bilgeliğe bir gecede ulaşmadığını kendi sözleriyle ne kadar da güzel ifade ediyor, değil mi? Bu sözler onun hayat boyu süren öğrenme ve kendini geliştirme yolculuğunun adeta bir özeti. Yani bir anda gelen bir aydınlanma değil, bir ömre yayılan bir çaba var ortada. E peki Konfüçyüs'ün kaosu düzene çevirmek için önerdiği bu büyük plan neydi? Aslında bu plan toplumu tamir etmek için tasarlanmış çok pratik bir yol haritasıydı. Gelin şimdi bu haritanın temel taşlarına bir bakalım. Her şey ama her şey bireyle başlıyor. Konfüçyüs'e göre ideal bir toplum ancak ideal bireylerden, yani junzilerden oluşabilir. Ve junzi olmak için soylu bir aileden gelmenize gerek yok. Asalet kanda değil, eğitimle ve kendini geliştirmeyle kazanılan bir karakter meselesiydi. Peki bu ideal insanlar, yani junziler, toplumda nasıl bir düzen kuracaklardı? İşte Konfüçyüs'ün cevabı burada. 5 temel ilişki. Gördüğünüz gibi herkesin bir yeri ve bu yere bağlı bir görevi var. Dikkat ederseniz arkadaşlık dışındaki tüm ilişkiler hiyerarşik. Ama bu körü körüne bir itaat anlamına gelmiyor. Her rolün, özellikle de üstte olanların, alttakilere karşı çok net sorumlulukları var.
Sistem tamamen karşılıklı görev bilinci üzerine kurulu. Bir Junzi'nin bu ilişkiler ağında doğru yolu bulabilmesi için bir de ahlaki bir pusulaya ihtiyacı vardı. İşte bu pusula 5 temel erdemden oluşuyordu. İnsan sevgisi yani ren, doğru davranışlar ve görgü yani li, empati yani shu, aileye saygı yani shao ve sanatsal kültürel gelişim yani wan. İşte bu söz, Shu'nun yani karşılıklılık ve empatinin en saf, en net ifadesi. Bugün altın kural olarak bildiğimiz bu ilke, binlerce yıllık bir felsefeyi hepimiz için o kadar basit ve anlaşılır hale getiriyor ki. İyi ama Konfüçyüs'ün bu fikirleri nasıl oldu da zamanla unutulup gitmedi? Hatta nasıl oldu da dünyanın en köklü medeniyetlerinden birinin temelini oluşturdu? İşte o sorunun cevabı da kitaplarda gizli. Konfüçyanizmin mirası temel olarak iki büyük metin koleksiyonuna dayanıyor. 5 klasik, Konfüçyüs'ün kendisinden önceki bilgeliği toparlayıp bir araya getirme çabasının bir ürünü. 4 kitap ise doğrudan onun ve öğrencilerinin öğretilerini içeriyor ve felsefenin kalbini oluşturuyor. Bu metinlerin etkisi ne kadar büyüktü biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim, 600 yıldan fazla bir süre, yani 1313'ten 1912'ye kadar Çin'deki en önemli devlet memurluğu sınavlarının temeli bu kitaplardı. Bir anlığına düşünün, bir felsefe, bir imparatorluğun yönetimini yüzyıllar boyunca bu kadar derinden etkiliyor. İnanılmaz. Şimdiye kadar Konfüçyüs'ün ahlak sistemini ve toplumsal düzenini konuştuk. Peki, bu sistemin daha büyük, evrensel bir anlamı var mıydı? Ve daha da önemlisi, günümüz dünyası için bize ne söylüyor olabilir? İşte bütün bu sistemin en tepesindeki ilke, Tian, yani gök. Ama bu, bildiğimiz anlamda bir yer ya da kişisel bir tanrı değil. Daha çok evrenin kendisindeki ahlaki düzenin, kozmik dengenin adı. İyi bir hükümdar, işte bu gökün fermanına uygun hareket ettiği sürece meşruydu. Eğer yoldan çıkarsa bu hakkını kaybederdi. Bu da dünyevi düzeni kozmik bir dengeye bağlayan son parçaydı. Tüm bu anlattıklarımızdan aklınızda tek bir cümle kalacaksa o da bu olmalı. Konfüçyanizme göre toplumsal uyum öyle tepeden inme kanunlarla, zorlamayla olmaz. Aksine erdemli bireylerin ve düzgün kurulmuş ilişkilerin doğal bir sonucudur. Her şey aşağıdan yukarıya doğru inşa edilir. Ve evet, sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Hiyerarşi, toplumsal sorumluluklar ve kişisel erdem üzerine kurulu bu kadim bilgelik, günümüzün bu kadar karmaşık ve bireyselleşmiş dünyasına bir çözüm sunabilir mi? Ne dersiniz? Bence üzerinde düşünmeye değer.